Sen de mi limon istiyorsun? Baksana. Ver onu kardeş payı yapayım size. İkiniz yiyin, tamam mı? Bekle orada, ben getireceğim. Devran havuç istedi ama ona limon istedi ama ben ona havuç vereyim değil mi?
Havucu seviyor zaten.
Aynen. Limon vermedim ama havuç vereyim. Havucu seviyor. Havuç yer misin limon? Al bakalım. Ben de öyle düşünmüştüm. Zile mi bastı biri? Sen dışarı mı çıktın? Biz çıkmadık. Nereye gidiyorsun? Onur. Nereye gidiyorsun? Gelir misin? Bırak zili, gel. Gelmiyorsan git. Hadi gidiyoruz. Hadi. Onur. Onur, ben senin terliklerini giyebilir miyim? He? Giyiyorum bak, hayatım nasıl olmuş?
Çok yakışmış.
Tamam, ben gidiyorum. Devran. Bak ben terliklerini giydim, gidiyorum.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Abinin.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop.
Onur ne yapıyorsun? Hayır ya terliğimi... Ya Onur parkta terliğimi bırak. Ya terliğimi getirir misin Onur ya? Bak nereye attın terliğimi? Onur parkta niye terliğimi aldın kaçtın? Devran sepetinde getirdi terliğimi. <laughs> Teşekkür ederim Devran.
Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş. Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu, çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya. Onur getir yara bandını. Bak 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 Onur. Ayağımı sıkıştırdım kapıya Onur. Oo, getir yara bandı. Buz da getir, buz. Buz da getir. Arkanda buz. Arkadaşlar ayağımı çok pis vurdum. Oo, bakın. Yaralandım ya. Onur getirsene yara bandını. Teşekkür ederim. Buz da getir. Buz da getir. Bandı yaptım, şimdi buz lazım Onur. Yavaş yavaş yavaş. Of, çok kötü oldu Onur. Of, çok acıdı.
Onur ne oldu? Elin mi kanıyor? Hii, ne oldu eline yavrum? Dur şurada peçete vardı, gel sileyim. Kapıya mı sıkıştırdın? Ne oldu eline? Ay oğlum ya. Hı? Onur bu ketçap. Sen bana elim kanadı şakası mı yaptın? Seni gidi seni.
Onur attın mı birini? Hadi bakalım hangi renkli sakız gelecek sana bakalım. Dur çevireyim ben. Çevirdin mi? Bir daha ikisini de koydun mu? Çevir şimdi, çevir, bir daha çevir.
Geldi. Oo, beyaz geldi. Dur sileyim ben bunu. Al bakalım.
Beyaz.
At ağzına. Hiçbir şey olmaz, ne olacak? Onur geldik. Oynayabilirsin burada. Evet, burada oynayabilirsin. Bak orada ev var. Burada da küçük ev var. Bakın. Burada da ev var. Orada da var. Salınca.
Bakalım burada kim var? Yakaladım seni. Limon mu aldın dolaptan? Limon mu yiyeceksin Devran? Seni seni seni. Buzdolabından gizlice limon alıyorsun öyle mi? Yakaladım.
Atma, ağlayacak Ömer. Atma. Atma at. Dur ben alayım da geleyim Ömer, dur. Onur niye attın aşağıya? Al da gel yürü. Niye attın oğlum? Al al Ömer. Ömer al. Ben Onur'a... Sakın örümceğe vurma bak, tamam mı? Ben alacağım onu, dur. Dur. Hii! Ne yaptın sen? Dur ya dur. Ne yapıyorsun? Hep duvarı pis ettin. Hayatım. Birisi şu Onur'u tutsun. Örümceği alacağım duvardan. Hey bana bakın bakayım. Hep yürüyen merdivene niye binmek istiyorsunuz bu kadar çok? Çok mu seviyorsunuz yürüyen merdiveni? Ben de çok seviyorum. Hadi gidelim o zaman. Oo, burada uçan balonlar. Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar şimdi o asansöre bineceğiz ve yukarı çıkacağız. Bakın şu asansör ne kadar büyük ve camlı. İnşallah içinde de kalmayız çocuklar. Hadi yukarı gideceğiz şimdi.
Yukarı gideceğiz asansörle.
Hadi geldi geldi. Maalesef buna binemedik. Çünkü bu aşağı iniyor. Biz yukarı çıkacağız. Aşağıdan dolu gelir mi? Aşağıdan dolu gelir. Olsun, bineceğiz. Geliyor şimdi, geliyor. Gelmedi mi? Asansör aşağıda kaldı. Gelecek mi bakalım? Çocuklar dikkat edin, aşağı düşeriz. Geliyor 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 arkadaşlar, geliyor. O daha da aşağı indi. Şu oyuncaklara bir bakayım dedim. Burada da Hulk var tabii. Şöyle yapalım. Şu scooter var ya, scooter. Bu scooter'ın tekerini kim kırdı? Kim kırdı? Anne mi? Hayır, bunu kesin Onur'un işi bu. Arkadaşlar, Devran kertenkele kostümünü giymiş. Bakın kuyruğu da var kertenkelenin. Hey kertenkele, bir bakar mısın? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bir koş bakayım, hızını görelim senin.
Devran ve Onur'a bayağıdır evden gitme şakası yapmamıştım. Devran, Onur, anne evden gitme şakası. Hemen kaçıyorum. Bakalım inanacaklar mı? Bakalım inanacaklar mı? Çıktım bakalım, bekliyorum şimdi kapının önünde. Bakalım kapıyı kim açacak? Veya açmayacaklar mı? Kaldım kapıda ya. Aa, biri var ama sanki kapıda. Bakalım kim açacak? İnanmadın mı ya? Niye inanmıyorsun? Şaka yaptım, tamam gel, şaka yaptım. Kızdı herhalde bana.